Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere damaklarınızı şenlendirecek güzel bir tatlı tarifi hazırladım. Pratikliğiyle de favoriniz olacağını düşündüğüm bu tatlı tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten hem lezzetli hem de çok pratik yapımıyla dilerseniz tatlımı nasıl hazırlamışım, hangi malzemeleri kullanmışım tatlımın yapımında sizlere videomda anlatayım. Gördüğünüz gibi malzemelerim öncelikle 100 gram kadar tereyağımın üzerine 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı, 50 gram kadar margarinimi bıraktım ve ocağıma margarinim ve tereyağım erisin diye aldım. Margarinim ve tereyağım eriyinceye dek ocakta kaynayacak yağım. Bu arada şerbetimi hazırlamak için 4 su bardağı kadar şekerimi tencereme alıyorum. 4'e 4 olarak hazırlayacağım şerbetimi. 4 su bardağı şekere 4 su bardağı da su ilavesi yapacağım. Gördüğünüz gibi 4 su bardağı kadar toz şekerimi ilave ettim tencereme. Üzerine de yine 4 su bardağı kadar suyumu alıyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra bir dilim limonumu ilave edip ocağıma kaynaması için bırakıyorum. Ara ara karıştırarak bu şekilde karıştırdığınız zaman şerbetiniz koyduktan sonra tatlınızın üzerine kesinlikle şekerlenme olmaz. Onun için şerbetinizi ara ara karıştırmanız gerekiyor kaynarken. Gördüğünüz gibi 3 yaprak yufkamı aldım. Baklavalık yufkamı ve üst üste olan yufkalarımı içerisine fındık içimi ekleyip rulo şeklinde sarıyorum. Toplamda 2 su bardağı kadar çekilmiş fındık içi kullanacağım tatlımın yapımında. Gördüğünüz gibi bakın baklava yufkalarımı üst üste gelmiş baklava yufkalarımı şöyle gelişi güzel fındık içimi seriyorum ve 3 kat olan 3 dal yufkamı üst üste olan yufkamı rulo şeklinde gayet pratik bir şekilde sarıp kenara alıyorum. Görüyorsunuz yapımı ne kadar kolay. İftar menüsü için yemekten sonra hazırlayacağınız kolay bir tatlı tarifi. Kesinlikle bu tatlıyı yapmanızı öneriyorum. Hem yapımı çok kolay hem de lezzeti çok güzel. Dediğim gibi alternatif sizler için güzel bir tatlı tarifi olduğunu düşünüyorum. Çayınızın yanında iftar sonrası ailenizle yapıp yiyeceğiniz gerçekten lezzeti kıvamı yerinde güzel bir tatlı tarifi oldu. Sizlere de eğer ki yaparsanız kesinlikle çok beğeneceğinizi düşünüyorum tatlı tarifini. Görüyorsunuz 3 dal yufkayı üst üste koyuyorum ve rulo şeklinde gördüğünüz üzere sarıyorum yufkaları.
Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik. Hiç hayatında tatlı yapmamış birinin bile bu tatlıyı kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Eğer ki tarife birebir uyup aynı videodaki gibi yapım aşamalarını yaptıktan sonra kesinlikle tatlı birebir tutacağını ve gerçekten çok güzel bir tatlı hazırlayacağını düşünüyorum yapan arkadaşlarımın. Gördüğünüz gibi rulo şeklinde pratik bir şekilde 3 kat baklavalık yufkamı sarıyorum. Görüyorsunuz. Zaten üçer katlı sardığım için üçer üçer hazırladığım rulolar tam eşit bir şekilde dağılıyor. Kesinlikle tam yufkalarım eşit bir şekilde hazırlıyorum. Hepsi üçerli şekilde bir paket yufka üçerli sardığınızda hepsi aynı orantıda oluyor yufkalarınızın. Gördüğünüz gibi hazırladığım tatlılarımı ve kenar kısımlarına erittiğim yağdan sürüyorum açılmasın diye kenar kısımları görüyorsunuz. Rulo şeklinde kesiyorum ve bu şekilde tepsimin içerisine dizeceğim. Gördüğünüz gibi tepsimin içerisine diziyorum tatlımı. Gerçekten hem pratik hem de çok güzel olan bu tatlıyı eğer ki sizler de beğenirseniz videomu sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla paylaşıp benden desteğinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüyorsunuz, kenar kısımlarını yağladığım tatlımı gördüğünüz gibi bir bıçakla kesip tepsime alıyorum. Gayet dediğim gibi hiç tatlı önceden yapmamış birinin bile kolaylıkla yapıp gayet kıvamında tutturabileceği bir tatlı tarifi. Kesinlikle hamurlaşma ya da bir kıvamında tutmama gibi bir sıkıntı olmuyor. Çünkü hamur yoğurmadığımız için hazır yufkadan, hazır baklavalık yufkadan yaptığımız için birebir aynen ölçüyü kullandığımızda gayet güzel tatlımız olacak. Eğer şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu kadar tatlı size çok gelirse tepsinin yarısını dondurucuya alıp sonradan da pişirebilirsiniz. Zaten 1,5 tepsiye yakın tatlı çıkacak. Dediğim gibi aynı eşit tatlınızı bölüp dondurucuda da bu şekilde saklayabilirsiniz. Bayağı çünkü tatlı çıkıyor bu şekilde. İstediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Ya da komple hepsini pişirip sonradan şerbetini verebilirsiniz. Bu şekilde de güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Sonradan nasıl şerbetini verebilirsiniz? Tatlınızı pişirip hazırlayacaksınız ama şerbetini vermeyeceksiniz. Dondurucuya bırakacaksınız. İstediğiniz zaman çıkartıp gayet güzel bir şekilde şerbetini verip istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde de tatlı fazla gelirse bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da hiç pişirmeden yarısını dolaba, dondurucunuza alıp istediğiniz zaman, dilediğiniz zaman pişirip yiyebilirsiniz. Sizlere bu kadar tatlı çok gelirse. Görüyorsunuz, gayet yapımı kolay. Misafirleriniz geldiğinde yapabileceğiniz bir tatlı. Gerçi bugünlerde misafir ağırlayamıyoruz. Bildiğiniz gibi virüs sebebiyle. Ama inşallah geçecek bugünlerde. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde tatlımın yufkalarını kestim kestim ve tepsime aldım. Dediğim gibi çokça da tatlımız çıkıyor bu şekilde. Sizlere de az önce de tekrarladım. Bu tatlı bu kadar fazla gelirse yarısını pişirmeden ya da pişirerek dondurucuya bırakabilirsiniz. Pişirmeden bırakırsanız dilediğiniz zaman üzerine yağını ekleyip fırına verebilirsiniz. Eğer ki pişirirseniz de gayet yine sararaktan dondurucunuzda saklayıp dilediğiniz zaman şerbetleyip ikram edebilirsiniz. Her türlü dondurucuda saklanıp gayet istediğiniz zaman zevkle yiyebileceğiniz bir tatlı tarifi. Görüyorsunuz, yapımı da kolay, çokça bol çıkıyor. Bir paket baklavalık yufkadan baya baya bol tatlı çıkıyor. Gerçekten hem lezzeti hem kıvamı piştiğinde göreceksiniz. Şahane bir tatlı tarifi. Sizlere de göstermek istedim bu tatlıyı paylaşaraktan. Dediğim gibi Ramazan'ın içerisindeyiz. İftar menünüzde tatlı olarak yapabileceğiniz güzel bir tatlı tarifi. Hem pratik hem çok lezzetli. Sizler de zevkle ve kolay bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum bu tatlı tarifini. Görüyorsunuz. Pratik bir şekilde hazırladım. Tepsilerimin içerisine aldım. Bakın gayet güzel oldular ve sıra geldi üzerlerine yağ gezdirmeye. 100 gram kadar tereyağımı, 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı, 50 gram kadar da margarinimi, bu üçlü yağı eritmiştim ve gördüğünüz gibi yufkalarımı hazırlarken kenar kısımlarına sürdüm kapatırken ve geri kalan yağımı da bu şekilde tatlımın üzerine gezdiriyorum. 180 dereceli fırında yaklaşık 40 dakika kadar pişireceğim ben tatlımı. Ama her fırının pişirme derecesi farklılık gösterebildiğinden siz kendi fırınınızı daha iyi bilirsiniz. Üzeri ve altı kızardıysa siz ona göre ayarlayıp kendi fırınınızın kendi pişirme derecesini, dediğim gibi ben 180 dereceli fırında pişirdim ama sizin 40 dakikada 180 dereceli, sizinki farklılık gösterebilir. Belki daha hızlı ya da daha yavaş pişirebilir. Siz bakaraktan, kontrol ederekten pişirirseniz tatlınızı daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Yağımı güzelce tatlımın üzerine gezdiriyorum. Bakın bir fırça yardımıyla her bir tarafına sürüyorum. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz bir baklavalık yufkadan, bir paket baklavalık yufkadan bayağı da bir tatlı çıkıyor bu şekilde. İçerisine de 2 su bardağı kadar fındık kullandım. Çekilmiş fındık. Siz dilerseniz ceviz, dilerseniz fındık, dilerseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Benim evimde fındığım vardı. Ben fındık içi kullandım. Gördüğünüz gibi öncelikle bir tepsimi pişirdim. Soğuttuğum şerbetimi fırından çıkarttığım Tatlımın üzerine döküyorum. Görüyorsunuz yarısından çoğunun içerisine dökeceğim. Siz daha büyük bir tepsiyle hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Dediğim gibi siz daha büyük bir tepside hazırlayabilirsiniz ya da iki tepsiye bölüp daha küçük bir tepside de yapabilirsiniz. Çokça çıkıyor tatlımız. Yarısından fazlasını bu şekilde ilave edeceğim şerbetimi. Şerbet soğuk, tatlımız fırından çıktı haliyle şerbetini ilave edebilirsiniz tatlının. Gerçekten lezzet, kıvamı çok güzel bir tatlı tarifi sizleri bekliyor kanalımda. Eğer ki tekrarlıyorum, tatlı tarifimi beğenirseniz sevdiklerinizle de paylaşıp daha çok insana ulaştırırsanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğinizi benden esirgemezsiniz. Öncelikle birinci tepsimi hazırladım. İkinci tepsimi de fırından çıkartıp gördüğünüz gibi ikinci küçük tepsimi de geri kalan şerbetimi ilave ediyorum. Gerçekten lezzet, kıvamı çok yerinde bir tatlı tarifi oldu ve sizlerle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz tatlımın güzelliğini. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Gördüğünüz gibi nasıl da kat kat güzel bir tatlı tarifi oldu. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.